Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Unlost'ta yani Cantuğ abiye yolladığım e, Shadow Daggers'lardan yaptım. Bunları abi yapımını, yapımını ne zaman atacaksın diye soran çok olmuştu. Hepsi sırayla gelecek arkadaşlar. Ee, bir de benim bu şu, şu sınavlarım başlıyor şimdi, onlar bitsin. Sağlam videolar gelecek yani A K falan hepsini yapacağım. P doksan Asimov'du, U M P'di falan hepsi gelecek. Ee, bugün de sizlere Shadow Daggers'ları yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldular. Kalınlığıyla olsun. Unlost'ta yani e, Cantuğ abiye yolladığımın aynısından. E, bunu da bir arkadaşım sipariş istedi. Onun için yapmıştım. Dedim yaparken videosunu da çekeyim. Yani bu da bende kalmayacak. Bunu da yollayacağım. E, tabii daha yapacağım bunlardan birçok. Kendim için de kendi duvarıma asmayı da düşünüyorum. Neyse fazla uzatmayayım, işte böyle görmüş olduğunuz gibi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz belli etmek için videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, isterseniz şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, e, öncelikle bize her zamanki gibi şablonumuz lazım. E, bunu açıklamaya koyacağım. Buna benzer bir şey daha doğrusu. Bunu ben nereden bulduğumu hatırlamıyorum çünkü bilgisayarıma kaydetmişim. E, ama zaten aynı işlevi görecek. E, şimdi siz bunu mukavvaya koyup e, çizmeyi niye göstermiyorsun diye soranlar olmuş. Hemen göstereyim. Zaten bunu yaptığım işlemde bir zorluk olmadığını düşünüyorum. Onun için e, videonun dakikası uzar diye şey yapmadım. Videonun dakikası uzar diye e, koymuyorum. Çünkü neden? Ben, bence basit bir işlem ama ben yine de göstermiş olayım. Zaten anlarsınız siz de. Mesela o dünkü attığım şey kelebek bıçağından, onun ben kesim işlemini falan koysaydım yani on sekiz dakika değil de belki de otuz sekiz dakika olabilirdi o video. Gerek duymadığım için şimdi hemen size bunu göstereyim. Mesela şimdi bunu şablonumuzun etrafından tamamen çiziyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben bir parçasını göstereceğim. Şablonun etrafından çiziyoruz. Evet, bu parçadan çizdim. Bundan böyle üç tane ben yan yana çiziyorum. Ee, ondan sonra ondan sonra şu yan tarafındaki fazlalıklarını atıyoruz. Evet, bu yan tarafındaki fazlalıkları attıktan sonra bundan da iki tane koyup çiziyoruz.
Evet arkadaşlar, mesela bu parçamı kestim. Ee, aynı şekilde şu iç parçamı da kesiyorum. Ondan sonra yapıştırma işlemine geçeceğim. Ee, bundan üç tane, o iç parçadan da iki iki dört tane kesiyoruz. Yani iki bu yüzüne olacak, iki öbür tarafına. Ee, onlardan da dört tane kestikten sonra yapıştırma işlemimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi parçalarımız hazır. Ee, bundan üç tane, bundan dört tane kestim. Şimdi bu üçünü birbirine yapıştıracağım öncelikle. Ondan sonra bunları da şu ikili ikili birbirine yapıştırıyoruz. Şöyle ikili ikili. E, yapıştırmada gene tutkal kullanıyorum. İsteğe bağlı olarak silikon e, kullanılabilir. Ama en sağlamı, en sağlıklısı tutkal. Ben size onu söyleyeyim. Yani iste, isteğinize bağlı olarak silikon, ondan sonra yani yapıştıra, yapıştırabileceğinize inandığınız tüm yapıştırıcıları kullanabilirsiniz. E, ben şimdi hemen bunları yapıştırayım.
Evet arkadaşlar, parçaları yapıştırma işlemimiz bitti. Ee, şimdi ben bunları yapıştırmadan direkt boyama kısmına geçeceğim. Şöyle e, önce bunları boyayacağız. Ondan sonra üstüne yapıştıracağız. Daha, hatta alt tarafını boyayacağız. Bunu da boyayacağız. Sonra birbirlerine o şekilde yapıştıracağız. Ee, öyle daha kolay olacak. Şimdi hemen boyama işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, en son e, parçalarımızı şöyle birbirine yapıştırmıştık. Şimdi bu iki dışa yapıştıracağımız parçayı tamamen siyaha boyuyoruz. İşte bu iki parçamızı siyaha boyadık yapıştırmadan önce. Ee, şimdi ana parça olan parçalarımızı, ana parçamızı yani e, şu şekilde buralarını siyaha boyadım ben, şöyle göstereyim. Şöyle buralarını siyaha boyadım. Tamamen değil, sadece alt tarafını. Bu üst tarafı da zaten komple kırmızı olacak. Arkadaşlar şimdi e, tamamen şu üst tarafı kırmızıya boyuyoruz. Hemen.
Evet arkadaşlar, bıçağımız bitti. İki tarafını da yapıştırdım. Şöyle çok güzel oldu. Bunun aynısından bir tane daha yapacaksınız. Ve ikili olacak. Ben zaten öbürünü de yapacağım şimdi. Ee, videonun başında görürsünüz ikisini. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.